Oha, hırsız mı artık uğursuz mu bilemeyeceğim ama mesleğini seven bir hırsız uğursuzmuş bu. Seni Allah tör etmesin seni. Seni doğuranı kazananı ben. Anan doğurmamış sıçmış beyin fakiri senin. Uf of. Adam ama müthiş bir sakinlikle devam ediyor. Bundan öncesinde de mi oldu bu olay, başına geldi? Havlulu bir kız. Selam. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine egzotik, transformatik, full otomatik, süpersonik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün ne yapıyoruz? Kameralara yakalanan ilginç ve komik görüntüleri izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Neden? Çok tatlıyım ondan. O zaman ne yapıyoruz? Hayır, videomuza başlamıyoruz. Like'lar atıldı mı? 45K. Yorumlar atıldı mı? 5K. Abone olundu mu? Evet. O zaman bütün ulvi görevler yapıldıktan sonra ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Evet, kargo bırakmaya gelen bir genç. Aha. Ah bak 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 nasıl kovalıyor, bak bak bak. Reis ya. Ah kıyamam, onun yaşadığı o korku, o adrenalin, ama çok iyi dengede durdu. Alışkın sanki. Genellikle başına geliyormuş gibi profesyonel bir şekilde hareket etti farkındaysanız. Profesyonel insanları severim. Ama bir yere düşseydi falan, iki gülseydik fena olmazdı. Bak ne yalan söyleyeyim. Evet, fabrikadaki adamlar. Ayı mı lan o? Aha ayı. Aha bak adamlar. Bak bak nasıl çil yavrusu gibi dağıldılar. Lan düşünsene, çalışıyorsun. Sağda bir bakıyorsun ayı, ayı, ayı. Anlık şoku yaşadılar orada. Ayı mıydı o falan. Ayı gittikten sonra adamlar kaçmaya başladı. Ya ayı o anda <laughs> diye saldırsaydı. Ay, adamlar şoktan kaçamazlardı bile. Ay işte bak, bu benim başıma da geldi. Vallahi geldi bu da benim başıma. Görmedim. O anda arkadaşıma laf yetiştiriyordum. Kapı benim tarafımdan açılmıyormuş. Ben de açılacağını zannettim. Sol yanağımın profil resmini o kapıdan görebilirdiniz zaten. Öylesine güzel çarptım. Bayağı da sert yürüyormuşum ben. Allah'tan şu tarafıma çarpmadım. Kaşım patlardı. Allah muhafaza. Ya şu narin suratıma bir şey olsaydı. Ama bu çoğu insanın başına gelmiş. Bu gerizekalılık ürünü değil. Dikkatsizlik diyebiliriz buna. Benim de başıma geldi ya. Bok attırma. Atmam da attırmam da. Aha. Arabanın içine kuş mu girdi o? Tavuk mu girdi? Ne o? Ha bak çırpınıyor gitmek için. Kapı açık orada, oradan çıkmıyor. Süper zekalı. Diğer taraftan çıkmaya çalışıyor. Salak. Ay yiyeceğim bu hayvanları ya. Kadın ama anlayamadı başta.
Kaçtı bir de bekliyor orada. Gerçi beklemesi normal. Ben de beklerdim yani, ne yalan söyleyeyim. Ne yapacağım? Kaçacağım mı? Araba benim. Kapı açık. Nereye kaçıyorsun? Evet, kadın uyuyor. Sana ben kıyamam. Seni ben yerim geri zekalının başkanı. Gitmiş bilgisayarda bir şeyler yapıyor ya. Senin o kafanı alır parçalayarak öperim. Bir de böyle bir şeyleri keşfeder gibi bakıyor. Anasının görevini almış, anasını gitmiş yatırmış oraya. Evet, adamlar zıplıyorlar. Oha! Adam kafa mı attı oraya? Diğerleri yukarıdan sıçradı. Adam hiç uğraşamam dedi. Kafayı attı. Helal olsun. Kafayla çiti kırdı geçti. Bak ne kafalar var. O kafanın bana kafa attığını düşünsenize. Yemin ediyorum kafam vücuduma girer. Ay, arkadan polisler kovalıyor. Nasıl bir gaza geldiyse. Bak hırsız mı artık uğursuz mu bilemeyeceğim ama mesleğini seven bir hırsız uğursuzmuş bu. Bak kaçma hırsına bak. Evet, restoran herhalde burası. Ha bak döktü. Ay kafasının üzerine düştü bak, hala malın derdinde, kıyamam. Ah kıyamam, kafasının üzerine çok kötü düştü. Ben bunun patronu olsam var ya neler yaparım o çocuğa, hala elindekilere bakıyor. Ay şurada ciğerim parçalandı. Vallahi oturup ağlayacağım, üzüleceğim şimdi. Duygusal anıma denk geldi herhalde. Ama çok kötü kafasını çarptı be. Ne uzun boylu bir adam ya. Ay devrildi. Bir dağ gibi devrildi. Yer ıslakken tam bir geri zekalı gibi yürüyorum yolda. Kayabilirim, düşebilirim. Olabilir yani bu. Atıyorum bir yerin önünden havalı bir şekilde geçiyorumdur. O anda ayağım kayabilir. Her şey olabilir. İyi çanak kırılmadı. Benim çanak gitmişti kesin. Çok sert düştü çünkü. Bastığım yere bir kere bakarım, bir kere daha bakarım. Emin miyiz buraya mı basıyoruz falan diye bir düşünürüm yani. Bak hayatta insanların başına her şey geliyor olabilir. Bak bunlardan ben eğleniyorum şu anda. Ama benim başıma da gelmiş olabilirdi. Çok gülmüyorum. Gülme komşuna, gelir başına. Harikayım ya. Evet. Bu ne? Allah seni kahretmeye. Adam uçtu gitti ya. Aa bak ailesi de bakıyor ya arkadan. İyi geldi adam. İyi adam gitmedi. O adam o rüzgarda canını kurtardığına bence sevinsin. Bak Allah ikinci bir şansı tanıdı ona. Vallahi billahi az önce bunu gördük arkadaşlar. Evet bu abi ne yapıyor? Ne var orada? <gasps> Dayı sen ne yaptın? Hayvanların aklı çıktı. Sen bunu yapacaksın. Ruh hastası manyak, hayvanları çeksene oradan. Kız hayvanların aklı çıkmıştır. Aklı seni Allah tör etmesin seni. Seni doğuranı kazananı ben. Seni anan doğurmamış sıçmış beyin fakiri seni. O hayvanları o şoku yaşa. Hadi sen geri zekalısın. Geri zekalılığını görmek istiyorsun bir de bunu dönüştürmüşsün bir esere. Onları çek öteye. Ne yapıyor bu adam?
İlk görüşte aşk böyle başladı. Adı üstünde yıldırım aşkı. Hemen eli düşünsene böyle çarpışıyorlarmış. Sonra birbirlerine bakıp sarılmaya başlıyorlarmış. Romantik anlara tanıklık ederdik. Fakat öyle olmadı. Dönmeye başladılar. Bu arada bir insan, hiç kafa yediniz mi bilmiyorum ama ben yedim. Bir insan böyle kafayı atıyor ya. Bak beynin kafanın içinde 360 derece bir dönüyor. Öyle bir dönüyor ki. Gözün yerinden çıkıyor zannediyorsun ama görsel olarak öyle bir şey yok. Öyle hissediyorsun. Çok fena bir şey. Ben yaşadım, tavsiye etmiyorum. Yaşadığım günden beri çok etliye sütlüye de bulaşmıyorum açıkçası. Evet. Küçük şakalar peşinde olan gerizekalı al işte. Al işte Allah, Allahü Teala. Bak hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Geri zekalı. O görmez senin yaptığını ama yüce Allah görür. Gördün mü? Gördün. Kız Allah'ın demek ki iyi kuluymuş. Allah sana müsaade etmedi. Terbiyesiz. Ne fırlatıyorsun kıza öyle? Neyse. Cenab-ı Rabbül Alemin sana cevabını vermiş. Ben hiçbir şey demiyorum. Evet. Tuvalet kağıdı mı? Çocuğa bak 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 bak. Aa. Ay, ay ne kadar klas artistik hareketler ya. Oha. Dayı. Bu kasıtlı yapılmış bir şey herhalde. Şuş ebesinin nikahı. Dayı sen keşke kapıyı çekseydin. Çok kırıcı bir giriş yaptı. Hiç hissetmemiş gibiydi de bir bakıyor tepeye. Kasıtlı yapılan bir şey miydi yoksa bunu kendi isteğiyle mi yaptı? Bunu kendi isteğiyle yaptıysa çok ciddi problemler var demektir. O adamı alın bir götürün. Durduk yere cama girmek çok normal karşılanan bir durum değil. Havlulu bir kız. Selam. Ne oluyor? Ne yapıyor bu? Kahve dolduruyor. Kız ne oluyor? Ne oldu? Ben anlamadım. Bir şey olacak zannettim. Havlusu falan düşecek zannettim. Öyle bir şey zannettim yani. Ne bileyim ben, hiçbir şey olmadı. Bu videonun sonu nerede ya? Niye böyle bir şey çekmişler? Aa, bekledim ne olacak diye. Bak şu an çok merak ediyorum. Ne oldu onun? Videonun sonu ne oldu? Bilen var mı? Varsa yazın. Evet. Oha ne oldu lan? Bak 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 girişlere bak. Kız kar gel oldu. <laughs> Suratlara bak, tiplere. Çamur. Ay Allah kahretmesin. Hayattaki şanslarına bak ya. Çıkıyorlar çıktıkları gibi hayat. Girin girin girin. Hayat sıçtı ağzımıza. Giriyorlar içeri. Hepsi de çok güzel tertemiz giyinmişler. Çibil çibil dışarı çıkmışlar. Ki o nasıl oldu ya? Nasıl fırladı bir anda suratlarına? O arkadaki nasıl ışkızıyla diye içeri girdi tekrardan. Aa. Bak işte bak. Al işte süper zekalı bu adam. Ne yapıyor bu ya?
Al işte bak işte geri zekalı. Senin kafan artık ne derece güzelse gerizekalının başkanı. Lan kapı açık bir de fare gibi girdin o deliğe. O da bir insanlık başarısı. Nasıl girdin helal olsun sana. Bu konuda sana ödül verilmeli. Çok güzel girdin. Ne bileyim Allah akıl fikir ihsan eylesin. Başka diyecek hiçbir lafım yok. Evet bu adam tekerlekleri siliyor. Uf of. Bak. Aha gitti. Bak adam ama müthiş bir sakinlikle devam ediyor. Bundan öncesinde de mi oldu bu olay, başına geldi? Lan içim gitti az önce bu adamın kılı kıpırdamadı ya. Hiç zerre umrunda değilmiş gibi. Çok garip, çok enteresan. Size de öyle gelmedi mi? Bir tek bana mı geldi ya? Bu ne? Ha, maymun. Aha bak bak hareket çekti de bak maymuna bak verdiği cevabı. Aferin. Aferin, hakkını yedirtmiyor. Gitti o ona fuck yaptı, o gitti ona çarp hakkına diye gitti saldırdı. Aferin. Klas hareketleri ne yaparım arkadaşlar biliyorsunuz ki. Helal olsun. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.